Yaylar ve yükselen burcu yay olan dostlar, bu haftaya önemli etkilerle başlıyoruz efendim. Özellikle yaylar için tabii ki bu etkiler. Haftanın pazartesi, salı, çarşamba ilk 3 günü hem kafanızı karıştıracak ama aynı zamanda da belirgin ve önemli kararlar alabilirsiniz. Şöyle söyleyelim, çünkü Ay Başak Burcu'nda önemli bir dolunay yaşadık ve bu dolunay ilişkiler evinizdeydi, İkizler Burcu'nda ve bu bir iş ortaklığı olmakla beraber ilişkilerle ilgili de bazı gündemler getirmiş olabilir. Bir belirsizliği ortadan kaldıracak bir karar da olmuş olabilir. Haftanın ilk 3 günü bunlar daha çok hayatınızda yön aradığınız, belki ilişkide, belki iş hayatında ya da kazançlarını ilgilendiren konularda kararlar gelebilir efendim. Bilhassa bakın Ay hem Jüpiter'e hem Merkür'e aslında güzel açılar, hatta Uranüs'e de güzel açılar içinde olacak. Haftanın ilk 2,5-3 günü. Sürpriz gelişmeler getirebilir. Ani bir terfi alabilirsiniz. Güzel bir haber gelebilir. İlişkilerde veya belki ortaklıklarda hani ani kırılmalar da olma ihtimali var. Çünkü dolunaya da açı yapacak dolunay derecesinde. Ama önemli ölçüde ben hani yay burçlarının güzel gelişmeler yaşayacağını düşünüyorum. Özellikle de akrabalarla ilgili olan sorunlar varsa, efendim ilişkilerinde, ortaklıklarında belki de eş veya aile, eşin ailesiyle ilgili belki de ya da onların belki çocukları vesaire her şey olabilir. Burada bir anlaşmaya varma potansiyeli yüksek. Bakın pazartesi, salı bence bu anlamda çok verimli. Yani Ayın Merkür'le de uyumlu açısı var. Bir iş anlaşması gelebilir diyorum ben yay burçları için efendim. Ve 4 Aralık akşam artık Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs'ün her hareketi bizim sevgimizi, ilişkilerimizi, paramızı işaret eder ve sizin işle ilgili alanınızda güçlü olacak. Bu arada Venüs'ün ay boyunca tabii arka planda hareket ediyor olması biraz platonik ilişkiler, kendini ya da ilişkisini çok ortaya çıkaramama veya bazı şeylere cesaret edememe ya da bazı kıskançlıkla ilgili konular olabilir. Biraz dikkat edin lütfen. Aldatma, aldatılma durumları yaşamışsanız belki bunun biraz öfkesini taşıyacaksınız ya da taşıyorsunuz, bilmiyorum. Ama çok enteresan bir gökyüzü oluşuyor yaylar için. Gerçekten akıllarınızı karıştırabilir. Hani Venüs'ün de Akrep Burcu'nda seyahati ayın sonuna kadar. Şimdi doğum haritanızı bilmiyoruz tabii. Burada genel konuşuyorum ben. Yaylar için biraz Kritik bir hafta olabilir bu anlamda. Böyle ani kararlar da alabilirsiniz. Ama olumlu olacağını düşünüyorum. Ama önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ayın 13'ünü bekleyin lütfen. Çünkü ayın 13'ünde bir sizin burcunuzda, bu arada tüm yayların da doğum günü kutlu olsun. Yay burcunda bir yeni ay doğacak. Bakın yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar, yeni olasılıklar getirecektir. Hayata yeniden böyle çok güçlü şekilde ayağa kalkabilirsiniz açıkçası. Eğer böyle bir durum varsa, yoksa da bence çok hızlı bir şeyler hayatınıza yıldırım hızıyla gelecek sevgili yaylar. Bu hafta da çok enteresan. Şimdi özellikle Perşembe, Cuma çok sosyal bir iki gün. İlişkilerde, sosyal çevrenizde, bir takım gönüllü çalışmalarda vesaire, kadınlarla olan ilişkilerinizden çok güçlü olabilir. Ve aynı zamanda Cuma günü Merkür-Jüpiter üçgeni var. Önemli konularda duyurular yapmak, gelişmeleri duyurmak, adım atmak, hızlı bir büyüme getirir. Lütfen o günü kullanın eğer öyle bir durumunuz varsa. Ve hafta sonu sizin için önemli tekrar, çünkü Ay Akrep Burcu'na geçecek, işte Venüs'le kavuşuyor, Satürn'e olumlu açı yapacak falan ama biraz da böyle ruhani olarak içinizi darlayan durumlar da olabilir. Böyle bir şeylerin merakı içerisinde gibi görünüyorsunuz. Bir takım sır perdeleri aralanabilir mesela gibi durumlar ve konular var. Değerli yay burçları, umarım her şey gün ışığı gibi ortaya çıkar eğer böyle bir endişeniz varsa. Hoşça kalın.